ما كنا قاعد أقول وينك؟ يلا امشي على جهة.
Tamam. Tamam.
وش صار عليك يا ولد انت؟ انهبلت؟
Seviyor musunuz işinizi?
Mecbur.
Başka ne iş yapıyorsunuz?
Portakal gidiyor.
Portakal.
He.
Antalya'da.
Yo, Antalya değil. Hatay.
Hatay'da portakal topluyorsunuz. Sonra başka?
Orada garip bir tane var. Ya, koyu. Fasulye, barbunya, haşhaş.
Ha. Bu iş bittikten sonra oraya gideceksiniz öyleyse.
Domates. He.
Barbunya.
Taşın oraya kadar. Erzil'de. Portakal bitmiş, buraya gelmiş. Sonra domates gidiyor, geziyor. Ne işin var gidiyor.
Kaç senedir? Kaç senedir Türkiye'de? Şöyle değil. Bana orada öğretmediler.
Ha, değil değil. Ha.
ومحمود معاها.
Demek ki işi bilen insanlarla çalışmak lazım.
Evet.
عبود انت فتحت القناع طالع اذنك منها بس مو.
Burada da öğretmediler. Takipçilerim söyledi.
والله محمود تبين زاد اطلع وجهك. حاجة هذا ما يشوفونه هنا.
Ben Havvanur Kösem, sosyal medya fenomeniyim. Burdur'un Bucak ilçesinde yaşıyorum. Ailemle birlikte köyde içerik üretiyoruz. Bugün de buraya gül hasadına geldik. İlk kez tecrübe ettim açıkçası ben. Çok sevdim. Tabii akşama kadar toplamak zor olabilir, yorucu olabilir. Ama ben 200 saattir falan topluyorum. Gayet keyifli geçiyor. Bir de güzel güzel gül kokuları geliyor. Manzara müthiş, Burdur Gölü. Her şey güzel. Bildiğim kadarıyla kozmetikte kullanılıyor. İşte yağı çıkartılıyor. Yağı çok değerli bildiğim kadarıyla. Kilogramı 12.000 euro ile 16.000 euro arasında değişiyor. Bu aralar biz erik topluyoruz. Erik toplamak daha zor. Mesela onunla kıyaslarsam. Nar toplamaktan Erik toplamak daha zor, nar toplamak da daha zor. Bence bu daha kolay. Çünkü boyunla aynı seviyede ve böyle pıt pıt kırılıyor. Ve mevsimi de tam bu mevsimde ya. Ne sıcak ne soğuk. Yanmazsın yani. Güneş kremini sür sür topla. Şu an video çekiyorum. Sosyal medyadaki ismim de Keçiperver. Takip edebilirler. Şu anda bir çekimdeyim. Hem çalışıyorum hem de çekim yapıyorum.
عاد ما تبون تسولف بصوت الزمن بيطلع مترجم معاه.
كلام يصورون شوف اذا صدق.
بس راسها طالع حق ما تبين.
ايه ثبوت تمشين حتى تظبطين.
المخيم يا جماعة وراك.
هسه يحط علينا وعلى البطيء.
40 gram, 400 gram.
400 gram.
Şöyle versin. Yanlış yaptım bunu. Bunun ağzı biraz daha küçük.
Başlıyoruz. Isınan su buharlaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu arada buharlaşan su içine yağlar alıyor. Gülün içindeki yağları. Yağla birlikte buhar buraya geliyor. Ve burada yoğuşma kısmı var.
Hı hı.
Burada yaklaşık 20-25 tane 2 santim çapında borular var. Onun içinde de soğuk su dolaşıyor. Dolayısıyla buhar bu soğuk su dolaşan borularla temas ettiğinde sıvılaşıyor.
Hı hı.
Sıvılaştıktan sonra aşağıdan Florentin kabını alıyoruz onu.
500 kilo gül alıyor dediniz ya bunun içine.
Evet.
500 kilo gülden ne kadar yağ çıkar?
Ya ortalama verim değişmekle birlikte 3 tonla 5 ton arasından 1 kilogram yağ çıkıyor.
Oo, çok az.
Dolayısıyla